Şu an bizim sesimiz geliyor mu?
Gidiyor gidiyor. <clears throat> Bir açılış yapalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 2'ye 2 kocaman haritada bir vs atacağız. Ben ve Efe, Cuma ve Vural. Bakalım kim alacak.
Bence alacağız.
Bence biz alacağız ama
Rekabetli drop'a.
aracı saklayalım.
Aynen. Aracı saklayayım ben, dur. Bir dakika geriye gideyim. Şu aracıyı bayağı ileri götüreyim. Şurada aracı bırakayım.
Tamam.
Çatıya çıkalım aynen. Ben bir taktik deneyeceğim ama olur mu? Sen o çatıya mı çıktın?
Hı hı. O alan oraya verdi ya. Kötü oldu.
Aynen, arabaya binip gidelim bence. Bu drop'a gelmezler.
Bence de.
Ay onlar alanda şu an.
Evet.
Araç geliyor, araç geliyor, araç geliyor. Drop'a geliyorlar.
Gir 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 gir.
Gördüm birine. Alt edebilirsem. Biri body'ye de. Başlıyorum. Rushlamayayım da.
Raşlama raşlama, dur dur dur. Dur bekle.
Dur dur dur.
Bekle, bombası atacak, bekle.
Gördüm onu, dur. Kafasını alacağım onu. Bir daha çıkarsa. Yandan rushlayayım mı? Gördüm gördüm. Bayılttım. Tam da rushlama zamanı.
<laughs> Arkadaşlar şimdi ambarda 2'ye 2 bir diğer maçtayız.
Yeah.
Bir nevi diğer maçın maçı. Hayır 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 hayır.
M4 yok ya.
M4 yok.
First point for the red team!
Yok. Beyler yok ya. Biraz bozdular dur.
Killed!
Herhalde onlar şey almayı unuttu. Kar 98 almayı unuttular.
AK yok. Neyse. Challenge oldu bizim için de.
Lan! Al ya. Al, al sen de şey al. Bakalım ne yapacaklar. M16'yı al. Hadi bakalım.
Birine sıktım. Sıkacak.
Büyüksün Cuma. Adamsın.
Evet. Oha.
Target down! No mercy!
Ah, aldı. Tamam. Bence dönme dönme. Şey al. Kar 98 al.
Burada burada.
Expired! Reloading! Enemy down! Cover me!
Al işte, bozuyorlar ama ya.
Elime silah aldı.
La. La kar 98 alın. Kar 98'i. Kar 98'i alın. Kar 98'i alın.
Oy. Oy. Ben yargı dağıttım ya. Oy. Ben neler yapıyorum.
Lan. Vicdansızlar.
Oy.
Target down!
Abi AKM almayın ya. Almasınlar. Ben ne güzel oynuyorum orada. Ay.
No mercy!
Diyese.
Reloading!
Oy, ben neler yaptım ya.
Clear!
Oy, bir body yedi. Tamam. Bana sıkacak ya. Neyse, beni aldı.
Cover me!
Kar 98 oynasınlar söyle ya.
Killed! Reloading!
<laughs> Biz yargı dağıttık yine de. Ben yine de Kar 98 oynuyorum.
Lan! El bombası havada patladı.
Killing spree for the blue team!
<laughs> Vay Cuma vay.
Ya al işte.
Expired!
Ben yine de oynuyorum ama.
Cover me!
Aynen.
Telefon.
Ya oynayın ya. Kardeş şey oynasınlar. Bundan sonra şey oynasınlar. Bu nedir? Bu nedir ya?
Expired!
Ben yine de yargı dağıtıyorum.
Hadi ben de alıyorum kar. Ben de alıyorum kar 98'i, ben de aldım. Hadi bakalım.
Dur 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 dur. Dur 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 dur. Kar 98 alın. Kar 98. Ya. Almıyorlar ki kar 98 ya.
The blue team is in the lead.
Neyse ben yine de oynuyorum. Gördüm. Seven.
Lan. Biraz referans verelim bunlara. Oynasınlar biraz. Şöyle 20'ye 25 falan etsinler. Ondan sonra otomatiğe geçelim, tamam mı? Hatta 20'ye 30 etsinler. 30'a kadar gitsinler.
Tamam ama 5 dakika var ya.
Ha, o da doğru ya.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bu vuruş o zaman ona gelsin. He, o da kar 98 aldı, güzel. İşte bu abi. Oy. Ben dürbünsüz şov yaptım ya.
<laughs> Lan Cuma şunu bırak ya.
Clear!
Ya bırakın şunu, bırakın bırakın. <laughs> Ya duymuyorlar da. Neyse biz yine iyi oynuyoruz ya.
Son 2 dakika falan kala alalım şeyi. Hatta son 2-3 dakika kala.
Gördüm. Ya ben ne yapıyorum ya?
Reloading!
Ben bu kadar iyi olduğumu bilmiyordum.
Bomba. Hop.
Kill!
Tam da önünden aldım biliyor musun? Aha vuramadım.
Bu son. Bunda da ölürsem otomatiğe geçeceğim. Tam önünde.
Nice shot! Enemy down!
Beni iyi kurtardım bu arada.
Cover me!
Benim mermi bitiyor yani. Neyse vura vura mermi bitti.
Dead!
Ya vurma. Ben Kar 98 iyi oynuyorum. Tamam anladım bunu. Şu an. Dürbünsüz özellikle. Benim mermim bitiyor bir dakika. Ölmem lazım. Gördüm gördüm gördüm.
Expired!
Yumruğa geçeceğim ben arada sırada.
Killing spree for the blue team!
Sikerim amına koyayım. Tek tek gelin lan.
Gel yumrukla saldıralım gel gel. Dur yumrukla saldıracağım. Yumrukla vuruyorum dur yumruk yumruk.
<laughs>
Yumrukla vuruyorum. Gel gel buraya gel. Arkandayım görmüyor musun? Neyse. Şu kar 98'i bir geçecektim ama neyse.
Kill!
Great!
Fire!
You're about to win!
Reloading! The red team doesn't have a lot of time left. Cover me!
Kafasını aldım. Bari.
Enemy down! Reloading!
Vuramadım.
Nice shot!
<laughs> Ben ne yaptım öyle ya? Yalnız biz bitirdik. Son kill'i verin az son kill.
Blue team victory!
Killing spree for the blue team!
<laughs> Yargı motor.